Bahçe Akademisi'nden herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere kurdele çiçeğinin saksı değişiminden söz edeceğiz. Saksı toprağı olarak humuslu topraklar tercih edilmelidir. Böyle topraklarda gelişimini en ideal şekilde sürdürür ve ek besinlere ihtiyaç duymazlar. Kökleri saksı içerisinde doldurmuş ise ilkbahar aylarında saksı değişimi yapılır. Yayvan, derin olmayan saksı kullanılmalıdır. Bitkimizin 5 yıl boyunca her yıl saksısı değişmelidir. 5 yılın sonunda bitkinin bölünme işlemi yapılabilir. Bahçe Akademisi kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ayrıca her konuda bizlere sorularınızı yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Tüm bunlarla birlikte videolarımızda bulunan ürünleri, anlattığımız konularda adı geçen her türlü malzemeyi fidanistanbul.com'dan temin edebilirsiniz. Hoşça kalın.